Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sınav senemde çözdüğüm genel TYT denemelerinden bahsedeceğim. Yaklaşık olarak 23 kitap önereceğim. Bu 23 kitapta toplam 127 tane TYT denemesi var. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Videoyu izleyenlerin yaklaşık sadece %10'u abone oluyor. Yani 10 izleyenden sadece bir kişi abone oluyor. Aşağıdan video abone olursanız da çok sevinirim. Birinci kitap olarak Kafe Dengi'nin dörtlü öğretici TYT denemesini sizlere önereceğim. Çok basit bir kitap gerçekten. Yani ben 118-75 yaptığımı hatırlıyorum o kitapta. Bir Türkçe yanlışım yani maksimum 110 fullleyemedim hiç ama 118-75 yaptığımı hatırlıyorum o kitapta. Çok basit bir kitap. Yani şu an Eylül ayındayız. Eylül ayında bile çok rahat Eylül ayında alıp çözebilirsiniz. Size çok rahat temel oluşturma açısından çok iyi bir kitap. İkinci kitap olarak da Özdebir'in altılı denemesinden bahsedeceğim. Özdebir'in altılı denemesini ben şu yüzden aldım. Özdebir'in genel sınavları var biliyorsunuz, çok iyi. Gerçekten onlara girin. Gayet sizin seviyenizi belirliyor. Onlara benzer olduğunu düşünerek aldım. Yani ama hayal kırıklığına uğradım. Neden? Çünkü Özdebir'in altılı denemesindeki TYT soruları güzel sorular ama çok kalıp sorular. Yani TYT matematiği yaklaşık 15 dakikada çözüp fullleyebiliyorsunuz. Öyle sorular. Çok giriş seviyesi soruları. Çok basit sorular. Yani her konu anlatımının altında bulunan o kolay sorulardan oluşan bir deneme. O yüzden Özdebir'in altı denemesini ya başta çözün ya da bilmiyorum sonradan çok böyle kitap sıkıntısı yaşarsanız çözebilirsiniz. Yoksa aşırı çözmenizi önermiyorum ama dediğim gibi başta çok rahat çözülebilir. Üçüncü kitap olarak da Bilgi Sarmal'ın yedili kontrol denemesini önereceğim. Bu arada ben bu kitapları da sizin çözmenizi önerdiğim sırayla yani zorluk seviyesine göre sıraladım. O sırada çözerseniz çok iyi olur sizin için. Üçüncü kitap olarak da dediğim gibi yedili kontrol denemesi Bilgi Sarmal'ın. Gayet güzel zaten Bilgi Sarmal'ın denemesi. Dördüncü olarak da Bilgi Sarmal'ın beşli pusula denemesini önereceğim. Bu ikisinin hakkında çok benzer zorlukta iki denemede. Orta yani kolay orta soruları ama daha çok ortaya yakın olduğunu söyleyebilirim size. Ben genelde bunlarda 110-115 arası yapıyordum, net yapıyordum. Yani Bilgi Sarmalı beşli pusula ve yedili kontrol denemesi gerçekten çok güzel. Bu iki kitabı kesinlikle çözün. Beşinci kitap olarak da Kafe Dengi'nin bu sefer beşli denemesini önereceğim. Kafe Dengi beşli denemesi de Bilgi Sarmal'ın son söylediğim iki kitap olan Bilgi Sarmal'la eşit düzeyde bir kitap. Yani bunda kaynak sıkıntısı yaşayan arkadaşlar çok rahat alıp çözebilirler. Gayet güzeldi. Altıncı kitap olarak da sizlere Toprak Yayınları'nın beşli TYT denemesini önereceğim. Bu benim ilk ciddi çözdüğüm TYT denemesiydi yani. Ben bunu galiba Eylül'de falan çözmüştüm. Gerçekten güzel bir denemeydi. Beşli deneme. Yani Toprak'ın TYT denemeleri güzeldi. Bunu da kesinlikle çözebilirsiniz. Orta zorlukta bir kitap. Yedinci olarak da sizlere Yanıt Yayınları'nın dörtlü TYT denemesi önereceğim. Eskiden çıkan bir kitaptı herhalde. Tam tarihine bakmadım ama yani biraz kalıp eski sorular var ama güzel çözülebilir. Kaynak arayışında olan arkadaşlar çözebilir. Ben bunu Mayıs-Haziran gibi çözdüm. Kaynak sıkıntısı çekiyordum. O yüzden Yanıt Yayınları'nın dörtlü TYT denemesi gayet o yönde o arayışta olan arkadaşların işine gelecektir. 8. kitap olarak da sizlere Paraf Yayınları'nın bu sefer üçlü TYT denemesi önereceğim. Zaten Paraf Yanıt benzer yayınlardı ikisi de. Ya aynı şeyden çıkma yayınlar zaten. İkisinin denemesi de zorluk olarak çok benzer. Soruların da şeyi çok benzer. İstiyorsanız arda arda çözmeyebilirsiniz. Çünkü yani biraz farklı yayınları araya katabilirsiniz. Çünkü soruları gerçekten çok benzer. 9. kitap olarak da Merkez Yayınları'nın 5'li denemesini önereceğim. Merkez Yayınları'nın 5'li denemesi benim çözdüğüm ilk TYT denemesiydi.
Yazın çözdüm. Yazın çözdüm. Ağustos herhalde. Ağustos gibi çözdüm. 90 deneme, 90 net, 85-90 o tarz bir şeyler yapıyordum. Tam hatırlamıyorum şu an ama. Yani ilk çözdüğüm denemeydi. 10. yayın olarak da Miray Yayınları'nın 3 TYT denemesini önermek istiyorum. Dediğim gibi bunu da Haziran gibi çözdüm. Sınava yakın dönemde çözdüm. Gerçekten beğendim. Miray Yayınları'nın 3 TYT denemesi çok beğeneceğimi düşünmüyordum ama gerçekten güzeldi. 3 deneme çözdüm. Üçünde de yani ortalama galiba 112 net yapmıştım onda ben üçünde de. Öyle hatırlıyorum. Yani güzel bir deneme. Kesinlikle alıp çözebilirsiniz Miray Yayınları'nın 3 TYT denemesi. Ben çok beğenmiştim. 11. kitap olarak da deneme olarak da Hız ve Rengin 8'li TYT denemesi önereceğim. Hız ve Rengin TYT denemesi yani bu yılın TYT'sine değil de geçen yılın TYT'sine gerçekten çok yakındı. Bu yılınki biraz daha bir tık daha zordu. Bir tık, yani bu yılkinden bir tık daha kolaydı denemeleri. Ama gerçekten güzeldi Hız ve Renk'te dediğim gibi yine orta zorlukta bir deneme. Gerçekten güzel, kesinlikle alıp çözebilirsiniz. 12. olarak da 3-4-5 yayınlarının altılı TYT denemesini önermek istiyorum. 3-4-5 yayınlarının 6 3-4-5 de yani fen ve sosyalde zaten direkt biliyorsunuz. Yani direkt ÖSYM'nin sorularının benzerlerini alıp soruyor. Yani gidip yani 3-4-5 çözdükten sonra çıkmış soruları çözerseniz zaten bunu yakınlığını, benzerliğini anlayacaksınızdır. 3-4-5 de yine orta. Belki Türkçesi biraz zor gelebilir. Bana çok zor geliyordu. Türkçesi, benim de Türkçem biraz kötüydü. O yüzden Türkçesi belki biraz zora kaçabilir. Ama onun dışında yani genel anlamda orta zor arası bir kitap. Ortaya belki biraz daha yakındır denilebilir. 13. kitap olarak da Okyanus Master üçlü TYT denemesi önereceğim. Bu da benim çözdüğüm ikinci TYT denemesiydi merkezden sonra. Yani üçlü denemeydi. Gerçekten Master ismi gibi, olduğu gibi yani çok zor değildi. Onu da söyleyeyim. Orta, yine orta zor arası ortaya daha yakın bir kitap. O yüzden Okyanus Master'da kaynak arayışında olan arkadaşlar kesinlikle çözebilir. Yani kaynak sıkıntısı çekenler çok rahat alıp çözebilir. Güzel 3 tane 2 günde falan çözebilirsiniz. Kitap olarak da Elit Karma'nın 8'li TYT denemesi önereceğim. Elit Karma'nın güzelliği şu, yine paraf yayından çıkmış. Yani çok bir sürü farklı deneme var. O farklı yayın var. O yüzden size böyle farklı yayınları tarama şansı verir. Güzel farklı farklı sorular görürsünüz farklı hocalardan çıkma. Bir de bunların tabii soru çözüm videolarında da farklı hocaları dinledikçe yani sizin yani vizyonunuz genişler. Çok rahat yani farklı sorularla karşılaşınca bunları yapabilme kapasiteniz de çok rahat artar. O yüzden dediğim gibi böyle farklı yayınlardan olan kitapları çözmeniz biraz daha fayda sağlayabilir size. 14. olarak da Elit Karma önerdik sizlere. 15. kitap olarak da Apotemi'nin 3 TYT denemesi önereceğim. Apotemi açıkçası ben çok zor olduğunu düşünerek aldım. Yani 100 yani Mayıs, Haziran'da çözdüm herhalde. Ya Mayıs'ın sonu ya Haziran sonu dedim herhalde 80, 90, 100 o tarz bir şeyler yapacağım ama yani beklediğim kadar zor değildi. Ortalama da 105 net falan yapmıştım. 105-106 net yapmıştım. Üçüncüde herhalde biraz kötü yapmıştım. İlk ikide 110 netleri falan bulmuştum. Dediğim gibi Apotemi'de orta zor arası tam orta ile zorun arasında olduğunu söyleyebilirim. 16. deneme olarak da Şampiyonlar Karması'nın 5 TYT denemesi söyleyeceğim. Şampiyonlar Karması'nın 5 TYT denemesi benim bu söyleyeceğim 23 kitap arasında en sevdiğim kitaptı. En son çözdüğüm kitaptı. Direkt o son hafta çözdüm. Yani cumartesi sınav vardı. Ben bunu pazartesi mi çözdüğümü hatırlıyorum. Ya tam yani pazartesi bir günde hepsini çözmedim. Pazartesi, salı, çarşamba, Çarşamba çözdüm hatırlamıyorum da hafta sonuyla beraber oraya yaymıştım. Gayet de güzel çözmüştüm. Şampiyonlar Karması da gayet güzel bir deneme. Dediğim gibi sınava çok yakın. Ortalamada 110, 112 net, 110, 110, 111 net falan yapıyordum. Gerçekten son çözdüğüm denemeyi de bunu da hatırlatayım tekrardan. 18. kitap olarak da arkadaşlar sizlere Altın Karma'nın 10 TYT denemesi önereceğim. Altın Karma da dediğim gibi yine farklı farklı yayınların oluşturduğu TYT denemelerinden oluşuyor. Gerçekten güzeldi. Çok zor yayınlar da vardı. Ama yani bir iki tane kolay da vardı ama genel olarak ortalama alırsanız orta zor arası bir kitap ama bence zora daha yakındı. O yüzden Altın Karma'nın 10 TYT denemesini de 18. sıraya koydum listede. 19. kitap olarak da sizlere 3D yayınlarının 3 TYT denemesini önereceğim. 3D yayınlarının 3 TYT denemesi de bence çok iyi bir kitaptı. Yani sınava çok yakındı. Şampiyonlar Karması'ndan sonra benim en sevdiğim kitaptı. Matematiği gerçekten bu yılın matematiğine bence en yakın sınavda, onu da söyleyebilirim. Türkçe de aynı şekilde, Türkçesi de gerçekten zor. Yani kitap orta zor arası ama zora daha yakın. Yani orta zor, zora daha yakın. Hatta zora belki bir çok daha yakın. Zor da denilebilir bu kitap için. Gerçekten zor ama çok güzel soruları var. Sınava çok yakın. Yani 3D'yi kesinlikle alıp çözün yani. 20. kitap olarak da sizlere şimdi Kafa Dengi'nin Challenger, yani Kafa Dengi Challenger 5'li TYT denemesi önereceğim. Kafa Dengi 5'li Challenger denemesini ben tam Mayıs-Haziran gibi çözdüm yine. Çok zor bir kitap. Gereksiz zor bir kitap. Yani hiçbir kitabınız kalmadıysa çözün bu kitabı. Yani sınav sorularına da benzemiyordu çok açıkçası, onu da söyleyebilirim ama gerçekten çok zor bir kitap. Artık yani hiçbir kitabı kalmayan, aşırı zorlanmak isteyen arkadaşlar bu kitabı çözebilir. Ortalama yani 190 civarı falan yapıyordum yani Mayıs-Haziran'da yapıyordum bir de bunu. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi son olarak da 3 kitap önereceğim sizlere. Bu ilk 20 kitabın ben dediğim gibi hepsini çözdüm. Son 3'te de bu 3 kitabın ikisini çözmedim. Birini de çözdüm ama pek önermiyorum diyebilirim yani, onu da söyleyeyim. Bir deneme Plus 5'li TYT denemesi gerçekten o pakete sarılmış, tam böyle kodlama kağıdı falan var. Sınava çok yakın, alıp kendinizi tecrübe edebilirsiniz. Gerçekten yani o sınav ortamı yaratıp bu 5'li TYT denemesini çok rahat yani bir tecrübe edinmek için çözebilirsiniz. O yarattıkları şey güzeldi yani bence. O yüzden çözmeyi istedim ama vaktim kalmadığı için çözmedim. İlk kitap olarak da Ünlüler Karması'nın 10'lu TYT denemesi önereceğim. Ve Ünlüler Karması'nın 10'lu AYT denemesini çözdüm ben. 10 TYT denemesini çözmedim. Vaktim çok dediğim gibi yine yoktu ama bu yüzden yine bunu da önerebilirim sizlere. Eğer bu kitaplardan yani ya çözdük bitirenler ya da bu kitapları beğenmeyenler bu kitaplardan da alabilir. Son olarak da Gönüllüler Karması Zümrüt serisinin 10+1 denemesiydi herhalde. O kitabı çözdüm ben. Yani ama yani pek önermiyorum dediğim gibi. Yani aşırı güzel bir kitap değildi. Yani biraz yani ya başlarda çözün ya da hiç çözmeyin. Yani öyle bir şey de yapabilirsiniz. O yüzden çok aşırı beğenmedim. Hiç kitabı kalmayan arkadaşlar bu kitabı da bakabilir yani.
Şu ana kadar toplam 127 deneme önermiş oldum arkadaşlar sizlere. Bir de son olarak da hiç önermediğim kitabı söyleyeceğim. Aydın Yayınları'nın onu TYT denemesi yani hiç önermiyorum dediğim gibi bu kitabı almayın kesinlikle. Çok kalıp eski sorulardan oluşuyor ve sınavdan da uzak sorulardan oluşuyor. Yani sosyal AYT soruları gibi. Ve son olarak da şimdi sizlere arkadaşlar tam 8 tane kitabı önereceğim. Bu 8 kitabın yani kesinlikle alın yani bu söylediğim kitaplardan 8 tanesini söyleyeceğim. Bu kitapları kesinlikle alın. Bilgi Sarmalı'nın 7'li kontrolü, Bilgi Sarmalı'nın 5'li pusula denemesini kesinlikle çözün. Hız ve Renk 8'li denemesini kesinlikle çözün. 3-4-5'in 6'lı TYT denemesini kesinlikle çözün. Apotemi'nin 3'lü TYT denemesini, Şampiyonlar Karması'nı, Altın Karmayı ve 3D yayınlarının 3 TYT denemesini, bu söylediğim 8 kitabı bence çözerseniz de yeterli olur yani. Onu da size söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün size tam 23 tane genel TYT deneme kitabı önerdim. Bir tane de önermediğim kitap oldu. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.